Selamlar. Bugün sizler için bir bug değil bir sızıntı bilgi paylaşacağım. Biliyorsunuz ki daha önceden sizler için kelebek bıçağının geleceğiyle ilgili bir video çekmiştim. Bunu da kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi onunla ilgili yeni bir gelişme var. Yeni gelecek olan bıçaktan kısa bir görüntü göstereceğim size. Biz bu bıçağı nereden hatırlıyoruz onu söyleyeyim. Yoru geleceği zaman biliyorsunuz ki yeni bir reklam filmi çekilmişti ve o reklam filminde Yoru'nun kullandığı bir e, tarak vardı hatırlıyorsunuz ki. Hatırlamayanlar için isterseniz şunu bir izleyelim.
<laughs> Sana ne demişim bro? İşi hocana bırakacaksın. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun sen ya?
Vurulursun demiştim ama.
Sen vurdun.
Eh, önce o vurdu.
Önce mi? Sen de vurdun demek. Cidden bir şey söylemeyecek misin? Öyle yürüyüp gidecek misin? Peki, öyle olsun.
Evet, şimdi göreceğiniz videoda kısa bir sızıntı videosu paylaşıldı. Bu videoda Yoru'nun elinde tarak olarak kullandığı e, kelebek bıçak aslında yeni gelecek skinler arasında yer alıyor olduğu söylendi. Ben bunu Reddit'te gördüm. E, biliyorsunuz ki daha önceden Valorant Go skinleri gelmişti. Jett'in bıçağını falan getirmişlerdi. Valorant Go e, versiyon ikide bunun bıçağının Yoru'nun e, bu gördüğünüz tarağı yani kelebek bıçağı olacağı söylendi. Peki siz bu bıçak hakkında ne düşünüyorsunuz? İsterseniz bir görüntüsüne de bakalım. Evet, videoda gördüğünüz gibi Yoru'nun bıçağı bu şekilde duruyor. Siz bu bıçağı beğendiniz mi? Belki bunun üzerine değişiklikler yapılabilir. Mesela tarak görüntüsünden çıkartılabilir, değiştirilebilir. Bu sadece bir öngörü. Bunu üç D tasarımda yapmış da olabilirler. Ama ben Reddit'te bu şekilde gördüm. Bunun üzerine bu şekilde bir yazı yazmışlardı. Sizce yeni gelecek kelebek bıçak bu şekilde olur mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Bu arada Valorant ve daha fazlasıyla ilgili bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda videolarıma like ve yorum atarsanız beni de desteklemiş olursunuz. Ee, aynı zamanda maddi olarak destekte bulunabiliyorsanız katıl ile bana e, üye olabilirsiniz. Aynı zamanda ByNoGame üzerinden bana bağış gönderebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.